Arkadaşlar özür dilerim videoyu kestiğimiz için. Annemiz bir şey söyledi.
Arkadaşlar evet ben de özür dilerim.
İkinci video iki, iki
Gelin. Gelin gidiyoruz Meydan Park'a.
neden fark etmiyoruz bu arada arkadaşlar?
Neden?
Annemiz izin vermedi ki canım benim.
Ya senin... Evet gidiyoruz şu an.
Gitmiyoruz.
Hayır başka yerler.
E ben geri dönüyorum. Hadi bay bay Asaf diyor.
Ya Ali markete kadar gidiyoruz demekte.
He, meydan park ne?
Evet arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar size yolu gösteriyorum.
Evet. Ali sen de kameradan çekiyorsun değil mi?
Evet Allah Allah, ben neden çekiyorum şu an?
Evet arkadaşlar. Böyle. İşte arkadaşlar böyle yerler.
Şimdi arkadaşlar biz...
Şimdi arkadaşlar bir Komagene'ye girelim, bir selam diyeceğiz.
Hayır hayır. <laughs> Dedi mi?
Gelin arkadaşlar.
<laughs> Sen dedin mi?
Hadi gel gelin.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Hayır.
Hadi bay bay. Asaf bırak.
Gel gidiyoruz.
Asaf bırak. Asaf. Arkadaşlar Asaf'ın yaptığına bakın.
Evet arkadaşlar. Şimdi hayır.
Arkadaşlar Asaf'tan kaçıyoruz. <laughs> Asaf öldü.
Gel arkadaşlarımıza Metropol'i tanıtalım.
Ya nasıl tanıtacağız acaba? Efendim Melek abla. Tamam. Asaf koşma diyor annen. Arkadaşlar şurasına bakın.
Evet. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar birazcık sessiz olalım. Size yağmurun sesini dinletelim.
Evet böyle.
Asaf denir mi? Girmeyeceğiz herhalde. Asaf video çekmek yasak orada. Arkadaşlar hadi bay bay. Asaf'a bay bay diyoruz. Hadi Asaf bay bay. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar Asaf'ın kanalına abone olmayın.
Arkadaşlar kaçacak yere
<laughs> Nasıl kaldı? Tamam ya. Arkadaşlar ben fırına gidiyorum. Birazcık şöyle size dinlemenizi isterim.
Ali, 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 Ali. Ali, Ali yüzüme bakar mısın?
Arkadaşlar aa, fırını tanıtalım mı? Fırının arkasını falan.
Gelin arkadaşlar fırın böyle.
Anne, anne bize anne fırının arkasını tanıtacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin, şimdi sizin ay, bizim fırını göstereceğim.
Fırın böyle.
Bakın böyle burada merdivenler var.
Oradan çıkıyoruz her zaman gibi. Böyle burası fırın.
Böyle burası ocak, fırın yani. Ne diyorsunuz?
Ve arkadaşlar burada.
Şimdi arkadaşlar böyle burası çok karanlık olduğu için yani size bir şey gösterebilirsem bilmiyorum ama gösteremiyorum.
Evet.
Çok karıncaları gösteriyor. Bir de arkadaşlar
Arkadaşlar burada çuvallarca un var.
bakın.
Böyle karıştırıcı falan var.
Öyle karıştırıcı. Evet, onunla oynamayın. Onunla oynama. Ya değil mi? Ya değil mi? Asap, asap değil mi?
Değil. Gel buraya gidelim.
Şimdi arkadaşlar arkaya gidiyoruz, arkası.
Biraz değişik arkadaşlar, buraya geldiyseniz sakın korkmayın. Biraz çok fazla. İnşallah Merve gelmez ya.
Arkadaşlar bakın böyle bu Merve'nin bisikleti. Canımın ucu. Değil mi? Çok kötü bir bisiklet.
Evet, berbat, bok gibi. <laughs>
<laughs> Ya küfür etme. Canım benim.
Bu video biraz küfürlü geçecek.
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu araba. Arkadaşlar burada bir adam var. Biz de ne, ne bilmiyoruz.
Ne kim, kim var?
Arkamızda bir adam var.
Böyle bu adam mı acaba?
Alan alan.
Ay, ay, öyle depo canım benim. Hatta durun size göstereyim.
Nasıl bir şey?
Bakın böyle bir şey.
Yani böyle depo mu olur? Evet arkadaşlar gelin aşağılara ineceğiz.
Ama, ama yani bak şöyle şuraya girmek yasak. Arkadaşlar bakın böyle buraya çöplük yaptılar.
Açtı arkadaşlar. Gelin size bir şey göstereceğim tepeden.
Ne göstereceğim?
Yanımda görmedim.
He, size manzara göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar şimdi bakın orada bir pitbull var. Orada bir köpek var.
Arkadaşlar bakın mükemmel bir manzara.
Ve
Dağlara bakın. Çöplük bu. Çöplüğü niye yapıyorlar?
ve arkadaşlar şuradaki köpeğe bakın.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar ev sahibinin köpeği. Merhaba.
Evet arkadaşlar bu da Ayşe abla. Bu pitbull. Ha?
<laughs>
Giderken alacağım. Evet arkadaşlar bu pitbull. Ha?
A, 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 gelelim mi?
Evet böyle arkadaşlar.
Merve! El salla! El salla!
Merve el salla! Video, video çekiyor.
<laughs> Kanal çekiyoruz, video video.
Gel. Gel çekti.
Merve aşağıya İn aşağıya in. Tamam.
Video çekelim.
Hadi abi bay bay.
Yes.
Tamam. Ah, bir tablet al. Asaf ben seni bekliyorum. Ay, arkadaşlar Merve gidiyor. <laughs> Merve, Merve de size göstereyim. Öyle o. En yakın arkadaşlarımdan biri. Acaba Asaf oyunda bok demeyi seviyor. Ve bisikletine de. Şimdi arkadaşlar Asaf bekliyoruz. Tabi Asaf gelirse. Mike Tyson. Şimdi arkadaşlar bir e, e, şeyi tanıtayım. A- A- Asaf'ı. Asaf bir de bir de yapmayı çok seven bir çocuktur.
Bir dakika.
Bir de küfür etmeyi çok seven bir çocuktur.
Senin küfürüne başlarım he.
Bakın yine küfür söyledi ve kaçıyoruz. <laughs> Bir anda kaçmıyoruz. <laughs> Ya, Asaf dikkat et. Asaf yavaş ol.
Evet arkadaşlar.
Asaf ayaklarımız kayar, koş. Arkadaşlar çok karanlık, öcülü gel bura. Gidiyorum. Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.